Düşünsene bir. Şu an seninle oturmuş geleceğimiz için çabalıyoruz. Önümüze çıkan her engeli bir bir aşıyoruz. Bir engel çıkıyor, geçiyoruz. Sonra bir tane daha, bir tane daha. Sonunda bir bakıyoruz engel kalmamış. Sen istediklerine ulaşmışsın. O gün yakında. Geçtiğin engellerden ben de geçtim. Yolu biliyorum. Bana güven. Çok az kaldı. Başarıya ulaşmak için ulaşman gereken birkaç kilometre daha kaldı. Sonunda hayallerine ulaşacaksın.